Merhaba arkadaşlar, Dragon League'de son altıya kalmayı başarmıştım. Bugün ise devam maçlarına yorum yapacağım. En son Lucas'ı yenmiştim. Şimdi ise Clash Royale'in en formda olan ismi Ta'ya karşı oynuyorum. Kendisi Japon oyuncu ve herkes artık ona yeni Mugi demeye başladı. Bu maçı kim alırsa da son üçü garantilemiş olacak. O yüzden çok önemli bir maç. Bu sezon Ta başından beri her zaman formdaydı. Hiçbir zaman turnuvalarda geriye düşmedi. Her zaman üstlerdeydi. Ki dünya finallerinde kendisi zaten olacak. Bu maçı hem para ödülü için oynuyor hem de güzel bir pratik için. Şimdi Ta'nın iksir golemi almasındaki en büyük aslında beklenti havan destesi oynayacağımı düşünmesi. Şu sıralar biliyorsunuz havan destesini turnuvalarda hem kullandım hem de metada kullandım. Havan destesinin en büyük antisi de bu metada iksir golemi destesi. Ama başlangıç olarak yine Pekka destesiyle başladım. Yine analizci veriyor desteleri. Burada hızlı bir şekilde atağa kalkmak istemedim. İksir golemi destesi olduğunu çözdüm. Oduncunun öfkesi yarasaları zaten halledecekti ama sırf evrimli büyücü dönsün diye elime orada kullandım çarpmayı. Burada da agresif bir hata çıktı. Herhalde evrimli büyücümün döneceğini mi düşünmedi? Yo, elinde de boşluk hazırda. Ama güzel bir yere attım. Hem boşluğu bir şekilde atmaya çalışsa bile hayaletle bloklardı. Burada efsane bir iksir avantajına geçtim. Her ne kadar ta da olsa hata yapabileceğini biliyorum. O yüzden burada cezalandırmak istedim. Bir de burada koç biniciyi de atıyorum. Evrimli çarpmamız da erkenden dönmüş. Burada da güzel evrimli çarpmayı atıyorum. Büyücüsü hiç çalışmıyor. Erkenden kuleyi düşürmüş oldum. Buradan da maçı satmamak için ilk hedefim defans yapmak. Ama defansı da güzel yapmamız gerekiyor. Örneğin büyücü defansa çok fazla işimize geliyor ama boşluğu var. Bu yüzden ilk kart olarak büyücüyü atmak önemli. Ama burada da baktığım zaman beklemem gerekiyor. Örneğin arkadan bir anda büyücü atarsam tersten gelebilir. Bir iksir avantajdaymışım ama beklediğime değmiş. Burada direkt büyücüyü attım. Boşluk atması hiç umurumda değil açıkçası. Sadece önden hayalet yolladım. Sağlam atağını da kurmaya başlamış. iki x'teyiz. Büyücüyü kesmeye çalıştım. Hem de D S dönüyor. Büyücüyü kesebileceğimi düşünmüyordum ama çok iyi oldu. Tersten de bir iksir golemi geldi ama sağ tarafa daha fazla iksir harcamam gerekiyordu. Sol taraftaki hayalet zaten evrimli iskeletleri öldürdü alan vurduğu için. Son attığı evrimli büyücüyü de güzel ortadan kaldırıyorum. Defansı güzel kurduk ama sağlam hasar yemişiz. Ama son yirmi beş saniye. Önceden hamle yaptım bu sefer. Çünkü sağ tarafın canı yüksek ve son yirmi saniye kalmış. Savunabiliriz diye düşündüm. Çarpmayı da kullandım. Tekrardan bir evrimli büyücü. Bizi kurtaran evrimli büyücü olmuş. Sağ tarafa iksiri sonda biraz kökledim ama zaten beş saniye kalmış. Soldan hiçbir şey atmasak bile kuleye ulaşamazdı. Ta'ya karşı da neredeyse hatasız oynayıp kazanmış oldum. Bundan sonra da havan destesi alıp yendim. Yani sırada Mohamed Light var. Onu da yenersem final maçına çıkacağım. Ta'yı da iki sıfır yendikten sonra sıradaki rakibim Mohamed Light. Yenen kişi finale çıkıyor.
Bu arada birkaç kişi söyledi Mohamed Light sana emoji attı neden diye, görmedim mi? Gördüm ama anlam veremedim. Analizci de diyor. Geçen hafta ben Mohamed Light'ı yenmiştim. Bir tane de pratik grubu var. En iyi oyuncuların olduğu. Mohamed Light da orada. Eşleşme hakkında konuşulmaya başladı falan. Ben de sonunda Goat'ı yenmiş oldum bir e-spor maçında tarzı. Toksik olmayan, gayet yine Mohamed Light'ın alınmayacağı bir şekilde söyledim. Ki önemli de değil. Herkes biliyor en iyisi olduğunu. Yiğidi öldür hakkını yeme diye bir söz var. Sorun o değil yani. Övmemiz falan da değil. Olanı söylüyoruz. İşte analizci de dedi ki ona alınmış olabilir. Anlam veremedim o yüzden. Belki sebebi farklıdır. Sonuçta iyi bir eşleşme almıştım Mohamed Light'a karşı. Kaybettim. Olabilir. Oyundur bu yani. Bir gün biz kazanırız, başka gün başkası. Eğer o şekilde alındıysa demek ki bazı oyuncular egoist olabilirmiş. İşte beklemediğim tarzda. Ama benim için önemli değil. Dediğim gibi başka bir şey de olabilir. O yüzden takmamak lazım kafaya. Şöyle de söyleyeyim. Çoğu profesyonelin garip bir egosu var. E Furkan sen de egoistsin falan diyenler olabilir ama siz onlarınkini görmemişsiniz. Ben herkes hani normal cevap veriyorum. Burada bunları söylemem bile bir olay aslında hani şey olarak. Clash Royale oynuyoruz, anladın mı? Turnuvalarda üste çıkıyorum falan. Ama sonuçta bu Clash Royale yani on sene sonra ismin okunmayacak bunda. Geçen videoda demiştim hani asıl amacım para değil ama tabii ki babamızın hatırına yapmıyoruz bu işi. Yorumda da söyledim onu. Asıl olayı insanın tabii ekmeğini çıkarmaktır ama şey değil yani bu oyun futbol değil. Hani Cristiano Ronaldo gibi efsanelerin arasına girmeyeceksin. on sene sonra senin ismin yazmayacak bu oyunda. Yani ne kadar kazandıysan o kadar iyidir yani. Güzel anılar biriktiriyorsun. Olay odur. O yüzden çok fazla alınmamak lazım bence ufak şeylere. O yüzden benim mantığımda da böyle Clash Royale efsanesi olmaktansa ekmeğimizi <laughs> çıkarmak olsun. Böyle garip garip şeylere, şekillere girmemek gerekiyor. Ama dediğim gibi kimseye de toksiklik yapmayın. Sonra bizim kitleye şey demesinler. Bu Türkler niye böyle falan diye. Aman. <laughs> İçimi dökmüş oldum böyle. Arada böyle oyuncular da çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Geçen hafta sırf maçı kazandım diye Twitter'dan küfür yemiştim. Neyse bu eşleşmeye baktığımız zaman yine öveceğim gibi olacak ama Mohamed Light olmasa başka bir oyuncu olsa bayağı vurmuştuk şu ana kadar gibime geldi. Bu D S'yi çok iyi oynuyor. Hatasını bulamadım. Ben de hata yapmıyorum. En iyi şekilde baskılamaya çalışıyorum. Hataya sürüklemeye çalışıyorum ama bana mısın demedi. Maç sona erdikten sonra eşleşmenin kimde olduğunu sordum. Çoğu profesyonel oyuncu Mohamed Light'ta olduğunu söyledi. Ama yine de benim ismimi söyleyen Doom falan oldu yani bu eşleşme e, bendeymiş. Burada da güzel yine baskıları devam ediyor. Daha ne yapabiliriz ki? Büyüleri de düzgün atmışız. Evrimli Valkyrie'yi çok iyi atmamış. Ana kuleyi de açamadı o yüzden. Yani başka bir oyuncu olsa kaybederdi demiş Mohamed Light'ın yerinde olan biri. Ama hata da yapmayınca ne bileyim bu eşleşmeyi nasıl kazanacağız ki? Bence çok da iyi oynamamış sanki bak. Yani bir öyle diyorum bir böyle diyorum gibi olmasın da ana kule açamamış. Ona rağmen savunuyor. Onu demek istiyorum.
Bu sefer dedim ataklarda prens de olmuyor, atıcıyı çalıştırayım. Burada da yine büyüleri kullanıyorum. Hem kulesine vuruyorum hem de kraliçeyi ortadan kaldırabilmek için öfke de attım. En azından dedim dev goblin'e vuramıyorum, büyülerle hasar verelim. Tabi geriye düşmemek için de madenciden hasar almamaya çalıştım. Bu arada Riley ile efsane puan farkını kapattım. İkinci olduğum için bu turnuvada. Dragon League biliyorsunuz C R L'in topluluk turnuvası ve toplam beş tane olacaktı. Bu dördüncüsüydü. Ben ilkinde ikinci olmuştum. Dördüncüde de ikinci oluyorum. Yine Mohamed Light'a kaybettim. Yani efsane performans çıkardım. Gerçekten kendimden bu kadarını beklemiyordum. Ama ona rağmen puan tablosunda şu an ikinci sıradayım. Birinci Riley dediğim gibi iki yüz kırk beş puanla. Benim puanım iki yüz yirmi. Son kalan iki turnuvayı da iyi geçirebilirsem çok fazla şansım var. Gerçekten dediğim gibi ben de bu kadar yakınlaşacağımı düşünmemiştim. Hayırlısıyla diğerlerini atlatabilirsem belki de son koltukta ben gidebilirim. Yine elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Umarım bu turnuvada olduğu gibi aynı başarıya ulaşabilirim. Bu arada burada dedim ki artık olmuyor. Tek bir yerden gitmeyelim. İki taraftan saldırdım. Yine savundu. Yani atakları değiştiriyorum. Farklılık göremedim. üç x'yiz. Son otuz saniye kalmış. Arkadan dev goblin'i atamazdık. Evrimli bombacıyı biraz çalıştırmışız. Büyüye de bu durumda zaten dönemiyoruz. Kafamdaki bütün farklı baskıları denemişim. Hiçbirinde tutmamış. Belki bir x'eyken daha agresif oynayabilirdim ya da evrimli bombacıyı yedirebilmek için daha fazla çaba gösterebilirdim. Ama onu da yemesi çok zor tabii. Mohamed Light'a kaybederek loser bracket'a düşüyorum. Yani Mohamed Light finalde şu an. Bense Ta'yı yendikten sonra Light'a kaybettim ve finale çıkabilmek için loser bracket'taki Sandbox'u yenmem gerekiyor. O da Adriel'i yendi. Şimdi en önemli maç. Çünkü Sandbox beni yenerse puan da benim önüme geçiyor. Önümde sadece Riley olacak eğer ben yenersem. Ama kaybedersem bir de başımıza Sandbox geçecek. O yüzden çok kritik, hem de şöyle bir durum var. İkimizin analizcisi de aynı kişi. O yüzden bize yardım etmedi. Ondan kaynaklı hem Sandbox kendi seçti. Ben de farklı birinden yardım aldım. Muhafızlar D S'si. Daha önce de bu turnuvada Muhafızlar Domuzcuklar D S'si kullananı görmedim. Ki ben severim de bu desteği. Domuzcuklarla hemen başladım. Sandbox'ta bu arada Koreli, Güney Koreli. Zaten Kuzey Koreli olsa oynayamaz herhalde değil mi? Mükemmel bilgiler. Madencinin vurmasına izin verdim çünkü yakalanmamak lazım. Ağır deste oynuyoruz. İlk önce uçan makine. Ve burada muhafızları da atıyorum evrimlisi dönsün diye. Bence eşleşme rakibimizde. Hemen okları çıkarmak istemedim. Dediğim gibi çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Garanti görmediğim bir kartı atmam.
Son puan sıralaması da şu şekilde devam ediyor. Riley birinci sırada, ikinci sırada olan benim iki yüz yirmi puanla. Üçüncü ve dördüncü sırada Sandbox ve Adriel var iki yüz beş puanla. Son sıralama çok sıkıntılı. Herkes birbirine yaklaştı. Riley o kadar öndeyken ben farkı bayağı bir kapadım. Ama içimden geçen bir his var. Yani Riley öyle kolay kolay altın bileti alamayacak. Bayağı bir zorlaması lazım. Arkasında da biz geliyoruz. Bayağı oyuncu istiyor altın bileti. Yani artık Riley kesin gözüyle kazanırım diye düşünemez. Özellik basmadan burada varili hemen attım. Özellik bassa sıkıntıydı. Şimdi bastı. Bayağı da agresif oynuyor burada. Ki beni de korkuttu biraz. Okları kullanamıyorum. Sağ tarafa mı atayım? Sol tarafa mı atayım? Hangisi daha kritik olacak? Burada iyi bir karar vermem gerekiyordu yakalanmamak için. Şimdi evrimli kafesi attım. Sağ tarafa uçan makine. Artık okları kullanmamız gerekiyor. Eğer birkaç saniye önce atmış olsaydım bu sefer top arabası bizi yakalardı. Kafesi atamazdık. Öyle de bir durum var. Havan da vurmuş. Bayağı bir gerideyim. Her şey benim için kötü geçiyor şu an. Bu arada Kalalas takımındayım ya. C E O'su da bana yazıyor işte Sandbox maçı çok kritikti. Çok iyi iş çıkardın diye. Çünkü Sandbox bizim takımda değil. Bizim takımda olan kişiler Riley, Adriel ve ben. Yani üst sıralamalarda şu an oynayan. O yüzden Sandbox dünya finaline giderse takım için de kötü olur. Açıkçası burada da maça pek bir umudum kalmamıştı. Oynamak için oynuyorum. Burada maçın sonunu söyleseler bana kaybettin diye çok da fazla şaşırmam. Çünkü işler iyi gitmiyor dediğim gibi. Ama artık agresif oynama zamanı biraz da. Burada okları çıkardım. Bir de evrimin muhafızları köprüden basıyorum. Uçan makine ölmesin hem de şok birliği yaşıyor diye. Burada umudum tekrardan yeşeriyor çünkü muhafızlar sol tarafa bayağı bir vurdu. Yine de gerideyiz bu arada. Keşke dedim ki biraz daha defansif oynasaydım. Çok iyi yakaladık. Ataklara devam ediyorum iksir avantajında olduğumuz için. Burada barbar bir tane daha vuruyor ve öne geçtik. Keşke burada okları daha erken atsaydım. Zaten atacağı pek bir şey yoktu. Domuzcuk bir tane vurdu. Hafif uçan makineyle yakalayayım dedim ama zaten ankasını çıkardı. Çok da bir sorun değil. İlk önce muhafızlar, şimdi şok birliği. Madencinin bir tane vurmasına izin verdim. Mızrakların vurmasına izin veremezdim. Geriye düşersek toparlayamayız artık.
Yine ufak bir defansa attım. Uçan makine sağdan çünkü soldan keşin özelliği sıkıntı çıkarabilir. Okları çok sağlam kullandık. Tekrardan bir muhafızlar. Sanki geriden de atabilirmişim. Artık aleve dönme zamanı. Top arabasına da güzel hasar çıkardım. Artık atak sırası onda. Çok tehlikeli gelmiş. Evrimli havanı kesebilmek için burada domuzcukları kullandım. Şu bir tane goblin işi bozdu. Orada kuleye vurdu çaktırmadan. Bayağı da hasar yedik. Maçın en kritik yerine geçiyoruz. Artık aleve döndüm. Ve o da defansa yatıyor. Çünkü domuzcukları atacağımı düşündü. Atsam vuramazdım. Son bir şans. Madenci iyi savunmam lazım. Yarasalar vurmasın. Alevi döndürdüm. Madenciyi tekrardan attı. Şok birliği sayesinde madenci bir tane vurabildi ve son anda kazandım. İşte iyi oyunculara karşı maçlar böyle gitgelli oluyor. Üst üste Lucas'ı, Ta'yı ve Sandbox'u yenmek mümkün olmuyor her zaman. Böyle büyük bir başarıya da bu şekilde ulaşmış oldum. Beni destekleyenlere de gerçekten çok teşekkürler. Güzel bir sıralama yapmış oldum. İkincilik. Sonuna kadar da izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.